Şimdi klimamız E iki hatası veriyor. Markası Demir Döküm. Ee, iç, iç sensör hatası veriyor. Şimdi iç sensör hatasını kontrol ettiğimizde normalde e, şu yukarıda oluyor. Hani ya bu sensör hatası verir ya da borunun içerisinde bir tane daha var şurada. Şu kopmuştu. Bunu birleştirdikten sonra hata gidecektir. Deneyelim bu şekilde. Şurada bir de bir tane ısı algılama sensörü var. İçerisinden geçen sıcaklığı ölçer. Ona göre motoru çalıştır dur diyor. Yani şu an bu açık devre olduğu için herhangi bir e, çalışma yapmıyor. Arıza kodunu veriyor. Yani şu arıza kodunu veriyor. E iki. Birleştireceğiz. Tekrar deneyeceğiz. Yapalım şimdi.
Saviya te havale Selim. On baş ben, emşi baş.
Şöyle tutalım. Bir birleştirelim.
Am düşkünüm buraya, jloma. Tamam davata bari çava bra.
Şu an hata kodu gitti. Şimdi diyor, şimdi hata kodu gitti.
Peki çıkalım. Ne iş var, var.
Bağladık. Hata kodu gitti. Yalnız diyor ki çalışmaya hazırım ben. Şurada çalışma hazır ışığı var. Çalıştıralım. Çalıştıralım. Çalıştı. Şu an iç sıcaklık otuz dört derece diyor. Ee, şu an motor çalışacak konuma hazır geldiği için motor çalışacak. Evet. Şu an çalıştı.
Çek bu.
Soğuk hava atıyor mesela.
Ne? Bebe, bebe.
Arkadaşlar böyle bilgili videolar devam etmesi için lütfen kanalıma abone olup e, videomu beğenirseniz sevinirim.
Kaç kaç Ha, ha. Vega bebe, vega.
Şimdiden teşekkür ederim.
Bebe, bebe, alo.
Klimayı toplayacağız şimdi. Bu sensör kablosunu bantlayacağız.
Tamam.
Herhangi bir sıvı temas olmasın diye. Şunu sonra da klimamızı yıkayacağız. Yıkadıktan sonra e, herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir.
Şulopsa ha.
Şu an herhangi bir arıza yok.
Az hanım
Resmen çöp olmuş. Hasan dayı.
Acaba
Bak çöp olmuş çöp. Bu nedir?
Yani temizlemiştiler.
Kim temizlemiş?
Arif Efendi diyordu ya temizlemeye gelmişler.
Böyle bir şey var mı ya? Hakan Bey böyle bir şey var mı? Yok değil mi? He, fare girmiş sanki.
Mişk
Şimdi bir su atacağız içine. Su var mı?
Var.
Öyle bakmış oldum zaten kapılarına bak. He?
Şimdi havayı ver, suyu kapat. Ha, evet.
Yok suyu kapatma, bırak bırak. Hayır işte Hakan var.
Mikrop ya. Ya mikrop ya.
İlaç yer mi ya?
Daha o, o pervane güzeldir babama rahmet. Şeyh Musa, Can Şeyh Musa. Hele o deliği de bir kapatalım ya Hakan. Öteki yok mu? Abi şimdi de kendi babamı falan.
Tabii ya.
Biraz biraz.
Böyle sesler alabilirsin. Yok abi.
Ya.
Yok abi içerideki buzdolabını temizliyor ya.
Ha.
Biz biliyorsun yazdıktan sonra bana bizim
So. Gitmeyin geceler. Geceler karanlık.
İlaç yok mu Şeyh Musa?
Yok dayı, ben klimacı değilim.
He? Hakikaten o ilaç yok mu?
Nerede?
Yapçın mapçın belli nerede Hakan?
Ya öyle normalde. Ya tamam kete o sos böyle var ya.
Nana leke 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 Şeyh Musa leke leke. Acımış ne? Bırak bakayım.
Ay yok pis bana pis. E çenalma bir ha.
Tamam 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 da işte bir şey
Dayı çenalma. O o ya ne kadar yine? Ha şey kar şey kar.
Çıkı var.
Hadi tamam.